Sayın Valim, Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, şahsım ve bölge müdürlüğüm adına sizleri saygıyla selamlıyorum. DSİ 12. Bölge Müdürlüğü olarak Kırşehir ilimizde 16 proje ve 56 milyon TL ödenekle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yatırım programındaki ilk işimiz Kırşehir İçme Suyu projemiz. Özbağ'daki konvansiyonel paket içme suyu arıtma tesisi günde 17.280 metreküp su arıtılacak. Bu işimizde kısmi teslim, kısmi geçici kabul yapıldı. %10 kapsamında 5 tane daha kuyu açılacak. Sene sonuna kadar bunların da tamamlanmasını hedefliyoruz. Sene sonunda inşallah bu tesisimizi Kırşehir Belediyesi'ne teslim edeceğiz. Çiçekdağı İçme Suyu isale hattımız bir diğer içme suyu projemiz. Su kaynağımız Yozgat'taki Musabeyli Barajı. Musabeyli Barajı'ndan arıtılmış su yaklaşık 20 kilometrelik bir iletim hattıyla, isale hattıyla Çiçekdağı ilçesi ve Köseli beldesinin 2050 ve sonraki yıllarda ortaya çıkacak içme suyu ihtiyacını karşılamış olacak. Çalışmalar devam ediyor. Hedefimiz sene sonuna kadar %75-80 mertebesine getirip önümüzdeki yıl Mart ayı gibi bu işi bitirmek. İş kapsamında Yerköy'de 3000'lik, Çiçekdağı'nda 500'lük ve 1000'lik 3 tane içme suyu deposu, iletim hatları ve sanat yapıları yer almakta. Yine Kaman'da Çiftlik Bala Göleti sulamamız var. 9000 dekarlık bir arazi bu projeyle sulanmış olacak. Çalışmalar devam ediyor. Hedefimiz bu işte de ödenek imkanları ölçüsünde sene sonuna kadar bu işi bitirmek. Normalde 25.000 dekarlık bir sulama. Önceki yıllarda geçen yıl 16.000 dekarlık kısmı bitti. Geri kalan 6.000 dekarlık kısmını da dediğim gibi sene sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. Küçük su işleri kapsamındaki işlere kısaca değinecek olursak, Neşet Ertaş Göleti sulamamızı bu sene geçici kabulünü yaptık. Sahada sulama da yaptık, sulamayı açtık. Kargın'da 4000 dekarlık bir sulama projemiz var. Yeşil hatta görmüş olduğunuz saha sulanmış olacak. Hedefimiz yine sene sonuna kadar bu işimizi tamamlamak olacak. Taşkın korumalar kapsamında 6 tane işimiz var. Çiçekdağı'nda 2 tane iş. Bunlar Çopraş Köyü ve Çiçekdağı Acıköy. Yine Kaman'da bir tane işimiz var. Merkez'de 2 tane işimiz var. Merkez ilçe Körpınar ve Kortullu Köyü. Boztepe Çamalak'ta da bir başka taşkın koruma işimiz var. Bunların alttaki 5 tane işinin ihale hazırlık çalışmaları devam ediyor. Ekim-Kasım ayı gibi tamamının ihalesine çıkmış olacağız. 2024 Nisan-Mayıs ayı gibi de çalışmalar başlamış olacak.
Plan proje aşamasında 3 tane işimiz var. Bunlar hepsi borulu sistem, pompaj sulamaları ama. Kalaba Seyfe sulaması, Savcılı Büyükoba pompaj sulaması, Kültepe Barajı sulama projesi. Kalaba en büyük projemiz. Proje çalışmaları tamamlandı. 2024 yılında üniteler halinde bunları yatırıma teklif etmeyi planlıyoruz. Son olarak baraj ve göletlerimizdeki doluluk oranlarını görüyorsunuz. Geçen sene bu zaman %10 mertebesindeyken bu sene %8 mertebesine düşmüş durumda. Kuraklıktan kaynaklı. Yine son olarak Sayın Valimizin de yakından takip etmiş olduğu Çiçekdağı'ndaki Kızılcaali Köprüsü'nün ihalesine de 19 Ekim itibariyle çıkmış olacağız. Arz ederim Sayın Valim.